Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoya 25 like gelirse bu serinin devamını yapacağız. Kankam İbo da yanımda. Hoş geldin İbo.
Hoş bulduk Şahin.
Ne yapıyorsun İbo?
Hiç.
Hadi gel bir karakol soyalım mı ilk başladığımızda?
Karakol soymayalım, banka soyalım.
Tamam, banka soyalım.
Bombaları ben alayım.
Gel.
Sen de paraları, sen paraları.
Bu arada arkadaşlar, bu videonun altına yorumlara hangimizin daha güzel olduğunu yazar mısın? Gel bir dakika.
Tamam, geliyorum.
Sence hangimiz daha havalı arkadaşlar?
Arkadaşlar sadece benim altım kötü. Bence Şahin'in altı çok iyi.
Ben daha havalı durmuyor muyum ya arkadaşlar? Neyse, konumuz bu değil. Konumuz banka soymak. Gel İbo.
Bir dakika ya.
Bomba almamız lazım. Dur bir dakika, bomba seçeyim ben. Nerede? Nerede bombalar? Nerede? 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 Bomba nerede lan? Bombayı bulamıyorum.
Ben Şahin ben bombaları patlatacağım. Sen ise
İbo sen bana bir bombayı atsana. Bombayı versene bir bana.
kanka ben bombayı patlatayım, sen şey al, paraları al.
Tamam. Tamam. Tamam, anlaştık. Gel şurayı aç.
Ben kapıyı direkt açıyorum.
Dur, direkt bombayla açak mı?
Go go go.
İbo ne yaptın ya?
Gel.
Tamam, geldim.
Geliyorum şu an, basıyorum bombayı koy.
Ay ben geçelim.
Gel.
Geriye çekil.
Heh, tamam, al paraları çabuk.
Koşuyorum hemen.
Koş Şahin.
Zengin olduk, zengin. Aç bana kapıyı.
Şahin çabuk koş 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 koş. Arabayı çıkarıyorum.
Hemen arabayı çıkarsan.
Hemen hemen hemen. Arkadaşlar hangi arabayı çıkarsak direkt siyah minibüsü.
Al sen şu çantayı al.
Siyah çabuk. Şahin bin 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 kanka bin.
Tamam, dur bir dakika.
Arkadaşlar arabamız çok hızlı değil.
Hadi hadi ya, sür.
Bas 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 bas.
Oğlum yağmur yağmur geziyoruz ama.
Gidiyoruz da hayda önümüze bir araba çıktı, boş ver. Şuradan geçelim.
Ya İbo ben senin in lan arabadan.
Arkadaş bas bas.
Oğlum İbo senin ben de.
Bas.
İn lan.
Ben biniyorum arkaya. Yani ben arkaya bindim. Hadi bas Şahin, bas bas.
Şuraya bir ev yapalım mı lan?
Yapalım.
Oğlum bu araba ne lan? Kaplumbağa daha yavaş.
Gizli bir yer al.
Kaplumbağa daha hızlı.
Gel yer altına bir ev yapalım. Sığınak. Ben direkt sığınağı yapıyorum.
Yok. Oğlum İbo ben senin... Ben şuraya yapayım.
Hayır hayır.
Komşu olak.
Gel Şahin.
Sus. Hadi.
Tamam, sen istiyorsan seç. Şahin istiyorsan sen seç. Bak şunu mesela.
Oğlum ya oğlum sus bir, ben seçeceğim ya.
Şu.
Şunu seçtim. En alttakini. Ya tamam sen sus, ben bunu seçeceğim.
Tamam, ben de o zaman yeraltı ikinci sığınağımızı yapıyorum.
Oğlum bu nereden açılıyor? Ha, buradanmış.
Şuradan da açılıyor.
Açma lan. Dur bir bakayım. Güzel lan, bunun neresi kötü?
Ama Şahin gel gel, sana özel bir yer söyleyeceğim. Beni davet et bir.
De oğlum sen bir göster.
Bana davet et.
Oğlum bir göster.
Şurası. Şurasının üstüne tıkla.
Neresi?
Şuraya.
Şuraya mı? Ha. Biliyor.
Tıkla.
Biliyordum ben bunu zaten.
Tıklasana, ben de gireyim.
Bana.
Şahin ya.
İbo'ya troll change. <laughs> Oğlum tıklayamıyorum. Açamıyorum. Oğlum açamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor?
İbo bir girsene, bir şey yapacağım. Gir.
Ya beni oraya saklayacaksın. Kapatacaksın oğlum sen.
Dur ben çakal mıyım ya kahvedeki?
Gel şuraya.
Neyse gel gidelim.
Gel. Gel ya.
Tamam gel hadi.
Bankayı soyduk.
Ben konuşuyorduk, her şeyi yaptık.
Gel gel. Şahin gel biraz da seni benim evime seni bak.
İbo'nun da evini dolaşıyoruz ve videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Evet. Direkt dur Şahin bir dakika.
Dur bir bakayım.
Seni o eve davet edeyim.
Ya etmene gerek yok ya, 2 dakika.
Geç şuradan. Bakın. Böyle bir yer.
Altta bilgisayarlar var değil mi? Yo.
Evet.
Hani. Ha, şurada varmış lan gerçek.
Gördüğünüz bir arka plan da var.
İbo'nun hesabına gireyim de Roblox hesabını çalayım lan.
Hayır bak Şahin hayır.
Açılmıyor ya.
Dur Şahin'in hesabını çalayım. Şöyle.
Çalamazsın.
Niye?
Şifremi bilmiyorsun. 2 kod var bende.
Tamam arkadaşlar.
Video arkadaşlar bu video çok uzadı. Şimdi şey yapıyoruz.
Ben de yanına geleyim dur.
Bitiriyoruz.